Nasıl görüyorsunuz liglerin başlamasını? Bununla başlayalım. Hani siz aranızda konuştuğunuzda, diğer kulüplerle konuştuğunuzda e, bu kararı nasıl e, uygulanabilir e, buluyor musunuz öncelikle? Bununla başlayalım. on iki Haziran'ı işaret ediyoruz.
Biz e, federasyonumuza biz bu konuyla ilgili bilgiyi zaten vermiştik.
Hı hı.
E, Cuma günü ikinci dilekçemizi yazdık. Onlardan dönüş bekliyoruz. Yarın inşallah olumlu veya olumsuz bize bir cevap vermeleri lazım. Çünkü bütün futbol takımlarımız şu anda o cevabı bekliyorlar. E, kulüplerimizin şu anda seksen dokuz kulübümüzün seksen tanesi idmanlara başlamadı.
Hı hı.
Sadece şu anda lider ve playoff durumunda olanlar idmanlara başladılar. Onlar da bireysel başladılar.
Hı hı.
Yarısı yani altyapıdaki futbolcu kardeşlerimiz olanlar kendi şehirlerinde idmanları yapıyorlar. Öbürleri de bireysel olarak evlerinde yapıyorlar. Ee, biz bu konu hakkında e, seksen dokuz kulübün eğilim yoklaması olarak e, dedik bir değerlendirme yapalım. Çünkü buna tek başımıza karar veremezdik.
Hı hı.
Federasyonumuz da tek başına karar veremezdi. E, biz bu kararı alırken e, WhatsApp grubu üzerinden bir eğilim yoklaması yaptık. Burada da yetmiş yedi kulübümüz katıldı. on iki kulübümüz e, çekimser kaldı. Bu yetmiş yedi kulübümüzden sadece iki kulübümüz e, on iki Haziran'da başlamasını kabul etti.
Hı hı.
Biz de bunun üzerine e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda Kulüpler Birliği olarak bir dilekçe sunduk. E, Nihat Özdemir Başkanımızla görüştük. O da olumlu yaklaştı bize. Çünkü e, bizi dedik Süper Lig ve P T, e, T F F birinci Lig'den ayrı tutun dedik. Çünkü bizim e, tesisleşme anlamında üçüncü Lig'de hatta bunlar daha da zor pozisyonda.
Evet.
Çünkü e, tesis bakımından yirmi kişilik odalar mesela var. Üçer kişi, dörder kişi yatan futbolcu kardeşlerimiz var. Bunun için biz böyle bir e, dilekçeyle başvurduk. İnşallah bu dilekçemiz de kabul olur. Biz hiç oynanmasın demiyoruz. Ama oynanırsa da Temmuz ortasında. Çünkü bizim Şampiyonlar Ligimiz yok, UEFA Kupamız yok. Bu kulüplerin Temmuz'da da başlatabilirsiniz, Ağustos'ta da başlatabilirsiniz. Onun için biz böyle bir dilekçe verdik. İnşallah da olumlu bir sonuç bekliyoruz.
Peki Temmuz ortasında da ya da Ağustos'ta da başlanırsa yine hani e, deplasmanlı usul e, tercih edersiniz, yoksa hani İstanbul'da oynanacak ya da başka şehirde oynanacak şeklinde konuşmalar var birincilik ve Süper Lig için.
Sevgili Başkan, hakikaten ben de onu soracaktım. Ee, tekrar merhabalar.
Hani
Ee, yani eğer oynanması durumunda bu kadar seksen dokuz takım, yani kaç tane işte üçüncü ligde üç grup, ikinci ligde iki grup, e, bütün bunları yan yana koyduğumuzda e,
Merhabalar, iyi akşamlar.
statü nasıl olmalı?
oyna, oynanırsa hangi şekilde, yani o tercihiniz var mı? Öyle bir sunum yaptınız mı yoksa asla oynamayız mı diyorsunuz?
Evet. Şimdi biz iki tercihde bulunduk arkadaşlarımıza. Birinci tercihimiz son altı maçı oynayalım, ligi bitirelim. Şi, A ve B şıkkı yaptık. İkinci tercihimizde de altı maçı hiç oynamayalım. Şu andaki ligi tescil edelim. Birinciler direkt çıksın.
E, iki ile dokuz arası playoff oynansın. Toplamda herkes tek maç. Çünkü playoff maçta çift maç olduğundan biz altı maçta e, playoff'ları da bitirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz ligi oynamaya kalkarsak playoff'larla beraber yüz maçı üstünde maç oluyor.
Tabii.
İkinci ve üçüncü liglerde.
Peki düşme kalma konusundaki fikriniz de başkan?
Biz federal
Yani birinciler çıksın, düşme olsun mu olmasın?
e,
Bunu da söylemişsinizdir.
bence düşme, hakkaniyet olarak düşme olmaması lazım.
Yani bu
Şimdi böyle bunu kabul et, tescillenmesi lazım.
lig olduğu gibi
Seneye yirmi bir takımla oynayabiliriz.
alttan gelenler olacak çünkü.
Yani bunu tabii ki şimdi tek sıkıntı burada bal ligleri.
Evet. Evet.
Yani çünkü amatörden gelen şu anda dokuz tane üçüncü lige takım gelmesi lazım.
dokuz, evet.
Ama şu anda orada on bir tane takım var. on bir tane birinci var. Buradan da federasyon başkanımıza Allah sabırlar versin. Yani bunu nasıl çözecekler? İnanılmaz. Ben geçen gün de röportajını sundum. İnanılmaz. Onların durumda olmak istemezdim.
Kesinlikle.
Çünkü orada da şimdi dokuz tane birinciyi almak isteseler iki tane, iki tane birinci hakkına ne olacak? Şimdi oradaki bal ligi kulüplerimiz, bal ligi kulüplerimiz de diyor ki dördüncü ligi kuralım.
Ballı.
Evet, bir de böyle bir konuşma var.
Yani yani nasıl nereye bak, hani aşağı tükürsen bıyık, yukarı tükürsen sakal derler misali. Yani kimseye yaranamazsın bu durumda.
Çok zor.
Yani yemin ederim şu anda Nihat Özdemir yerinde olmak istemezdim. Çünkü Nihat Başkanım ne yapsa kimseye yaranamaz şu anda. Birinciyi tescil etse,
Tabii tabii o yüzde yüz.
Yüzde yüz.
şimdi bir örnek vereyim. Evet, bizde Samsunspor tamam ikinci ligde şampiyon oldu neredeyse.
Hı hı.
on puan önde. Ama B grubunda şu anda Bandırmaspor lider. Ankara Demirspor üç puan gerisinde. iki hafta sonra Ankara Demirspor Bandırma maçı var.
Şimdi burada nasıl tescil
Yani
Evet.
olur değil mi?
nasıl diyeyim, yani bizim Kırklareli'nde tamam, biz, ben Kırklareli'nde yaşıyorum.
Hı hı.
Yani valilikle yakınız, devlet hastanesindeki başhekimimizle yakınız. Herkesle aramız iyi, sağlık müdürünün aramız iyi. Gelip e, bizi test yapabilirler. Ama İstanbul'daki atıyorum Eyüpspor, atıyorum e, başka bir kulüp, ilçe takımları. Bunlar nasıl bu kitleri bulabilecekler? İnanın çok zor. Yani bir de her idmanda test yapmamız lazım.